Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 1,5-2 yaş bebek süveteri, 3 yaş çocuklara da olabilir ama ölçü 1,5-2 yaş için. Eğer yaşı büyütmek istiyorsanız her yaş için ekstradan 2 tane fazla ilmek atabilirsiniz. Boyunu da aynı şekilde istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Bu süveterimizi hep beraber sonuna kadar birlikte çalışacağız arkadaşlar. Alt kısmında fabrika lastiği uyguladım. Yani tekstil tipi lastik de deniliyor. Triko lastik tekniği de deniliyor. Nasıl istiyorsanız. Modelde ben başaklara benzettiğimiz için buğday başağı diye adlandırdım. Çok kibar, çocuklar için güzel bir model arkadaşlar. Eğer benimle birlikte çalışmak istiyorsanız aynı sayılarda 3,5 numara şiş kullanıyorum ve Nako'nun Kalika markasını kullanıyorum, Merserize. İstediğiniz merserize iplerle çalışabilirsiniz. Sizin elinizde hangi ip varsa 3,5 numara şişle örebileceğiniz bütün iplerle aynı sonucu alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yine de ben size şöyle ölçü vereceğim. Ben 62 tane ilmeğim var burada. Ölçtüğüm zaman mezurayla şu şekilde toplamda genişliği 27 santim. Boyunun uzunluğu da şöyle 22 santim koltuk altında. Siz istediğiniz uzunlukta ve genişlikte örebilirsiniz. Dediğim gibi yaş büyüdükçe yanlardan her iki taraftan birer ilmek atarak büyütebilirsiniz ya da bir model koyarak genişletebilirsiniz. Her bir modelde 5 ilmek var. İki yanda, iki buradan, iki buradan koyduğunuz zaman bir tane daha modeliniz oluşur. Şimdi ilk etapta bu triko lastiğin nasıl yapıldığını öğrenelim. Triko lastik için arkadaşlar bizim toplamda bitmiş hali 62 ilmeğimiz var ama biz bu lastiği yapabilmemiz için kullanacağımız ilmeğin yarısı kadar ilmek atıyoruz. Mesela benim 62 tane ilmeğim varsa ben buraya 32 tane ilmek atmam gerekiyor. Bu lastiğin yapılış şekli böyle arkadaşlar. Şimdi şu şekilde farklı bir ipe ihtiyacımız var. Benim esas ana rengim krem rengi olan ipim. Beyaz ipimi daha sonra iptal edeceğim. Şu şekilde arkadaşlar elime alıyorum ipimi ve şöyle tutuyorum, aynı ilmek başlar gibi. Buradan beyaz ipimden girerek krem ipimi alıyorum.
Bu şekilde örgüme başlıyorum. Yani ilmeklerim krem iple atılmış olması gerekiyor. Yani sizin öreceğiniz, kullanacağınız ip ne renkse bu üstteki ilmekler o renk olması gerekiyor. Bu ilmek atma tekniğini hepiniz biliyorsunuz. Ben bu şekilde atıyorum. Herkesin bir ilmek atma tekniği vardır mutlaka. Yani şu ilmekleri oluşturan ilmekler sizin süveterinizde kullanacağınız renk olması gerekiyor. Şimdi ben buraya 32 tane, 31 tane ilmek atıyorum. Toplamda burada 62 ilmeğim var. Dediğim gibi yarısını atmam gerekiyor. 31 tane ilmek atıyorum. Sayalım arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 ve 31. Şimdi bu beyaz ipimi bırakıyorum. Ben çekim yaparken rahat olması açısından misinalı şiş kullanıyorum. Siz normal şişlerle de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeğimi şu şekilde düz örgü olarak örüyorum. Ve bir tane doluyorum. Hemen bir tane ters, bir tane dola, bir tane ters, bir tane dola, bir tane ters, bir tane doluyorum. Bir tane ters, bir tane dola. Bir ters, bir dola şeklinde sıranın sonuna kadar yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu sırayı bir ters, bir dola şeklinde ördük. Şimdi diğer sıramıza geçiyoruz. Şimdi burada şu şekilde arkadaşlar bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu doladığım ilmeğimi şöyle örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Örmeden alıyorum. Bir tane düz. Örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum.
Bu şekilde arkadaşlar doladığımız ilmekleri örmeden alıyoruz. Yandaki ilmeği düz alıyoruz. Doladığımı örmeden alıyorum. Yandakini düz. Bu sırayı bu şekilde bitiriyoruz. Bir düz, doladığımız ilmeği örmeden. Arkadaşlar şimdi yeni sıramıza geçtik. Bu biraz önceki örmeden aldığımız, yani doladığım ilmekleri örüyorum arkadaşlar. Yandaki ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Doladığım ilmeğimi düz örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu şekilde tersleri örmeden alıyorum. Doladığım ilmeğimi düz örüyorum. Örmeden alıyorum. Doladığım ilmeğimi düz örüyorum. Örmeden doladığım ilmeğimi düz. Tersi örmeden alıyorum. Doladığım ilmeğimi düz alıyorum. Örmeden düz. Tersi örmeden ve düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar doladığımız ilmekleri örüyoruz. Ters ilmekleri örmeden alıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde işlemimizi yaptık. Şimdi burada bütün ilmekleri bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak tamamını örüyorum. Bütün ilmekleri bir ters bir düz lastik olacak şekilde örüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar artık bütün ilmekleri bir ters bir düz şeklinde lastiğimizin eni santimle söylemem gerekirse, tabi bunun genişliğini tamamen kendi isteğinize bağlı yapabilirsiniz. Ama ben 2 santim olacak kadar lastik ördüm. Siz de 2 santim olana kadar lastiklerinizi örün. Daha sonra lastiğimizin alt kısmının yapılışını beraber inceleyelim. Arkadaşlar ben 2 santim lastiğimi ördüm. Şimdi burada bu beyaz iple ördüğümüz kısmı söküyoruz. Şöyle tığınızın ucuyla çektiğiniz zaman geliyor. Şöyle çok rahat bir şekilde geliyor.
Triko lastik görüntüsünü bu işlem sayesinde elde ediyoruz. Arkadaşlar farklı tekniklerde de yapılıyor. Size hangisi kolay geliyorsa onu çalışın. Tamamını bu şekilde yavaş yavaş sökebilirsiniz. Ben ipimi kopartmak istemediğim için tek tek çıkartıyorum. İsterseniz makasla kesebilirsiniz. Ama böyle gayet rahat geliyor. Burayı farklı bir renkle başlamamızın amacı bu arkadaşlar. İpliğimizi fark edebilmek, ona göre sökebilmek. Bu şekilde hepsini söktüm ben. Bu sondakini de söküyoruz. Arasına takıldı. Böyle alalım yavaşça. Bunu da çıkartalım. Arasına girdi bu da. Evet arkadaşlar, bakın tamamını çıkarttık. Şimdi burada uçları açıkta kalan ilmeklerimi de buradan çıkartıyorum. Şu şekilde söküyorum. Bu ipimi de şöyle çektiğim zaman rahatlıkla geliyor. Şu şekilde herhangi birine takıp çekebilirsiniz. Çok rahat geliyor. Gerçekten çok muntazam bir lastik oluyor arkadaşlar. Çalışmamız bittikten sonra şimdi birlikte göreceğiz. Bu şekilde bunu da çekiyorum. Son bir tane kaldı. Evet. Bakın arkadaşlar, tamamen esnek, çok güzel bir görüntü. Şimdi arkadaşlar bu modelimizin kurulumuna geçelim.
Modelimiz 5 ve 5'in katlarından oluşuyor. Her bir model için 5 tane ilmeğimiz gerekiyor. Burada ilk modeli kuruyorum. Araya 5 tane düz, tekrar diğer model 5 tane düz, tekrar model için 5 ilmeğim var. Diğer arada kalan 5 tane düz. Bu şekilde modelimizi kuruyoruz. Şimdi modelimizin kurulumuna geçelim. Bakın arkadaşlar, şimdi burada bir tane kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi modelimi kurabilmem için şu şekilde şu iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum ve ikisini beraber örüyorum. Milbaş alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar milbaş alıyorum. Sola doğru kesiyorum. Yani birini sağa doğru, diğerini sola doğru. Onun için sağa doğru kestiğimiz ilmeğin yönünü düzeltiyoruz. İlmek altmalarımız ve kesmelerimizle yine burada 5 ilmeğimiz oldu. Yandan yine 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi örüyorum ve buradaki ilmeklerimi yerlerini değiştiriyorum. Bu şekilde doluyorum. Bir tane düz, tekrar doluyorum. Bu iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Tekrar yine 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bunları sağa doğru kestiğim ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum. Doluyorum. Bir tane düz, doluyorum. Sola doğru kesiyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Yine bunların yerlerini değiştiriyorum.
Doluyorum. Bir tane düz doluyorum. Sola doğru kesiyorum. Yine 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar yerlerini değiştiriyorum. İkisini beraber doluyorum. Bir tane düz doluyorum. İkisini beraber. Tekrar 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ikisini sağa doğru kesiyorum. Doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Bunu da sola doğru. Arkadaşlar burada bir tane kenar ilmeğim olması gerekiyor. Bu sıraya mahsus bunu tek örüyorum. Bir tane ilmeğim eksik geldi. Çünkü diğer sırada bu eşitlenecek. Bir tane kenar ilmeği. Bu şekilde modelimizi oturttuk. Şimdi geri arka kısmı tamamını ters örgü olarak örüyorum. Şu şekilde doladığım ilmekleri de şöyle ters örgü olarak örüyorum. Tamamı ters örgü arkadaşlar. Sıra başına kadar ters örgü olarak örelim. Şimdi ön yüze geldik. İlk sıramızı yaptık. Şimdi ikinci modelimizi koyuyoruz. Şimdi yine bir kenar ilmeğim, 5 tane düz ilmeğimi örüyorum. Bir kenar ilmeğim, 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi arkadaşlar burada şu şekilde biraz önce doladığım ilmeğimle buradaki ilmeğimi yerlerini değiştiriyorum ve ikisini beraber örüyorum. Tekrar doluyorum. Bir düz, tekrar doluyorum. İkisini beraber öreceğim arkadaşlar. Bu katına girmiş şu şekilde. İkisini beraber örüyorum. Yani şöyle ikinci deliğimizi koymuş olduk. Şimdi bu arada 5 tane düz ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine arkadaşlar burada doladığım ilmeğimle ilk ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Sağa doğru keserken ilmeklerin yönünü değiştiriyoruz. Doluyorum, bir düz doluyorum, ikisini beraber örüyorum. Sola doğru kestiğim ilmeğin yönünü değiştirmiyorum. Sağa doğru kestiğim ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane düz örüyorum. Yine yerlerini değiştiriyorum. İkisini beraber örüyorum. Doluyorum. Bir düz, doluyorum. İkisini beraber. Arkadaşlar bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Şimdi örgümüzün tersine geldik. Örgümüzün tersinde bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak örüyoruz. Tersinde hiçbir işlem uygulamıyorum. Bütün ilmekleri ters örüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar modelimizin bir tanesi bitti. Şimdi diğer modeli koyacağız. Modelimizin yerleri sürekli değişecek arkadaşlar. Bu iki tane delik olduktan sonra diğer aradaki düz ilmeklerin üzerine kuruyoruz modelimizi. Şimdi burada bir tane kenar ilmeğimi alıyorum ve burada düz ilmeğim var. 2, 4, 5 tane. Buraya modelimi kuruyorum. Şimdi yine sağ kesimde yerlerini değiştiriyorum. İkisini beraber bir mil başı, bir düz, bir mil başı, ikisini beraber. Şimdi bu modelin üzerindeki ilmekleri düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine yandaki düz ilmeklerin üzerine modelimi kuruyorum. Yerlerini değiştiriyorum, doluyorum, bir düz doluyorum. İkisini beraber alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar model bu şekilde yer değiştiriyor. Bir buraya, daha sonra düz ilmeklerin üzerine geçiyor. Sürekli iki delik yaptıktan sonra modelinizin yerini değiştiriyorsunuz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar buraya modelimizi uygulayalım.
Arkadaşlar tersinden bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm ve ön yüzüme geldim. Şimdi tekrar burada bir tane kenar ilmeğimi alıyorum ve ikinci deliğimi yapıyorum. Sağdaki kesimim için ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. İkisini beraber alıyorum, doluyorum. Bir düz, doluyorum. İkisini beraber. İkinci modelimiz de oldu. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5 taneyi örüyorum. Hemen yine burada ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İkisini beraber alıyorum. Doluyorum. Bir düz, doluyorum. İkisini beraber alıyorum. Bu şekilde bu modelim de tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Yine yeni modelim için bu aradaki 5 tane düz ilmeğimi örüyorum. Diğer sırada bu aradaki düzlerin üzerine kuracağız modelimizi. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi örelim arkadaşlar. Model çok basit. 2 tane delik uyguladıktan sonra diğer sırada üstüne kuruyoruz. Hep yana, sağa ve sola kayıyor sürekli model. Bu şekilde isterseniz hiç yerlerini değiştirmeden de düz bir şekilde örebilirsiniz. Bu defa çubuk çubuk durur modeliniz. İsterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi biz sıra sonuna kadar örelim. Arkadaşlar şu şekilde modelimizi kurduk. Yani şimdi bu sırada da buradaki modelin düz yere modelimi kuracağım. Bu işlem hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bir düz olan kısımlara iki tane delik yaptıktan sonra hep modelimizi yer değiştiriyoruz. Bu şekilde kurduk. Kurulumumuz bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi bunu sizinle birlikte adım adım çalışacağım için bu şekilde yapmayı tercih ettim. Şimdi lastik yapımını gördük. Modelin kurulumunu gördük. Arkadaşlar size ölçüyü de vermiştim videonun başında. Buranın uzunluğu sizin yapacağınız kişiye göre değişir. Sizin elinizde eğer yaptığınız kişinin ölçüleri varsa o ölçüde yapın. Şayet yoksa benim verdiğim ölçüde yapabilirsiniz. Koltuk altına kadar 23 santim örüyoruz arkadaşlar.
Modelimizi de koyuyoruz. İnşallah diğer videoda birlikte olmak dileğiyle. Şimdiden hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.